Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte renk challenge oynayacağız. Kıyafet renk challenge. Şeyma'yla biz yapmıştık.
Evet.
Ama bunun gibi yapmamıştık. Şimdi söyleyeceğim size. Kardeşimle yapacağım bu arada.
Evet.
İsmi Cat ve buradan ismine bakabilirsiniz nasıl okunduğunu. Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle mesela ben kardeşime sarı diyeceğim. Mesela o da tamam diyecek. Konsept yapacağım. Konseptin mesela yaz gününde sarı ol. Mesela şort giyecek. Sarı şort, aksesuarları sarı ama denize gidecek. Yani yüzmeye gidiyor.
Tamam, hadi başlayalım.
Arkadaşlar anlatıyorum canım. Bekle. Mesela şort giyecek. Sarı bir şort, böyle işte sarı eşyalar kullanacak. Ama konsepti işte denize gitmek, yüzmeye gidiyor. Tatile gidiyor işte. Böyle bir havası olacak. Mesela şimdi hemen başlayalım. Örnek olarak bir tane oyun oynayalım. Bana bir renk ver, sonra bana konsepti söyle.
Pembe.
Tamam, ne olayım mesela, nereye gidiyorum ya da ben neyim, doktor muyum, ne olacağım?
Doktora git.
Yani doktora mı gidiyorum?
Evet.
Yani normal bir insan olmam lazım ama hasta bir insan. Doktora gidiyorum. Öyle bir hasta bir insan yapacağım. Pembe renkte bir hasta. Ben de sana sarı deniz havası. Yani denize git. Sarı halinle denize git. Hadi. Sarı ol ama denize gidiyorsun. Böyle şort giyeceksin. İşte öyle öyle falan yapacaksın. Ben de hemen arkadaşlar odama gittim, kaçtım cattan. Şimdi hemen biz hasta bir insan yapalım. Bakın bunun burnundan bir şey akıyor hasta gibi ama ben bir de başka bakacağım. Ruh hastanesi, yani ruh hastaneleri de doktor sayıyor. Mesela ben ruh hastası birileri yapacağım. Sonuçta bu da bir hastalık. Doktora gidiyor sonuçta yani. Ruh hastası pembe bir şeyler. Böyle mal mal çanta taktı. Başka sarı, pembe. Bu var ama bu. He, Süpermen yapmış kendini. Yaz havada. Bu kadar kışlık giymiş. Deli bir kıyafet bulayım ben. Pembe şöyle. Bakın hastane kıyafeti var pembe.
Böyle hasta olduğu belli. Yani ruh hastaları böyle giydiriyorlar. Mavi bir şey giydiriyorlar da benimkisi pembe. Bir dakika. Ne? Şimdi arkadaşlar pembe ruh hastaları saç şey yapacağım. Pink yazalım şöyle. Lan yazamadım. Pink. Şöyle bayağı karışık kuruşuk bir saç yapacağım. Bir sürü pembe saçları karıştırıp deli deli saçı. Ruh hastası bu. Gören ruh hastası diyecek. Bir dakika şunu çekeyim. Şunu koyacağım onun yerine. Tamam, şapka kısmından böyle bir şey koydum. Gerçekten ruh hastası oldum. Şu an pembe ne bulursam koyacağım. Kedi kedi. Çok mantıklı oldu. Şu an ne buluyorsam koyuyorum.
Benim bitti.
Benimkisi de bitti. Ruh hastası yaptım.
Benim deli kadın yaptı.
1, 2, 3.
Ne?
Ruh hastası.
Ne?
Ve seninkisi niye bu kadar? Bence o kadar sarı değil. Tişört sarı olmuş. Ama deniz giderken böyle bir şey giyiniyor musunuz?
Evet.
Uzun kol mu giyiyorsun sen Cat? Denize giderken.
Ya tişört bulmadım su sarı.
Bir sürü var arkadaşlar. Şimdi çıkartırsam.
Görmedim.
Ben sana arkadaşlar 5 veriyorum. O kadar beğenmedim. Yani denize gidiver havası yok. Zaten kirpi de yapmamışsın.
Ben de bir veriyorum arkadaş.
Ya hayır ben... Hayır ya herkes ben sana düşük verdim diye sen bana düşük vermeyeceksin.
Tamam da niye biliyor musun?
Ya deli yaptım zaten ben deli yaptım. Sen doktora git dedin ya.
Normal doktor, normal doktor.
Sen bana öyle bir şey demedin. Doktora gidiyorsun dedim. Ben de ruh hastası diye doktora gidiyorum dedim.
Sen de dedisi yap. Neyse.
Ya bak sana doğru düzgün bir puan verdim. Çünkü hak ediyorsun. 5 sana hak ediyorsun. Çünkü bir şey yapamamışsın.
Tamam oyun oynayacağım.
Bana doğru düzgün verir misin? Ben sana düşük verdim.
Ya, tamam.
Hadi ver bir tane puan.
5.
5 aldık. Bu arada ben ona düşük verdim diye bana böyle verdi. Şerefsiz. Görür.
Tam 10 10.
Ya hayır, 10 da verme. Bana doğru gerçek hak ettiğim bir şey ver ya.
Ama gerçekten
Ya Şeyma ile oynarken hiç böyle bir sorun yaşamadım biliyor musunuz?
gerçekten 10, baksan çok güzel kız.
He he, tamam hadi.
Ya 10 diyorum
Az önce bu. Ya tamam kal. Şimdi buraya geldim. Bir daha çıkartacağım şimdi. Cihat bana bu arada renk söyle. Şunu önce bir çıkarıp geliyoruz. Renk söyle bana.
Mor.
Bir de komsit söyle yani. Kombin.
Tatile.
Hayır, tatili ben sana söyledim. Parti olabilir.
Denize dedi tatil.
Aynı şey. Parti diyebilirsin. İşte gece neydi? Pijama partisi.
Durun.
Sonra
Çılgın akşam partisi. Evde.
tam çılgın.
Arkadaşlarımla.
Tamam, çılgın parti yapıcı için giyinmem gerekiyor. Sen de o zaman tamam bekle.
Akşam partisi.
Sen de o zaman bir dakika şu an düşünüyorum. Sen de o zaman ne ol ne ol? Sen de pijama partisine gidiyorsun.
Cemene.
Sana mavi pijama partisi, yani böyle pijama giyeceksin. Bisküvi ayı alacaksın. Yastık alacaksın. Pijama partisi yapacaksın. Yani uyku. Uyumadan önce bir parti. Mavi renk sonra. Ben de arkadaşlar hemen şey olayım. Neydi? Baya böyle parti, çılgın parti olacağı için yüzümün böyle olması gerekiyor.
Sayılır. Tişört sayılır mı?
Tamam. Altına bir de pijama pantolonu bul, olur. Şimdi çantaya gerek yok, daha böyle partili olacağı için benden böyle bir şeyler fışkıracak.
Hı?
Doğru düzgün bir şey bulabilirsem. Ben yanlışlıkla onu giydim. Ya ne oluyor? Yanlışlıkla bir şeyler giyiyorum ben. Şöyle. Çok sade oldu bence. Şu bir havli. Bakalım başka.
Bence bu olur.
Ben,
Şapka var mı?
bence bu olsun.
Şapka var mı?
Ne?
Şapka da koymalı mıyım?
Koy. Ya fark etmez. Etek giyeceğim ben. Böyle partilerde etek giyiyorlar.
Böyle güzel. Böyle güzel.
Tamam, sen hazır mısın?
Ben böyle yaptım. Bir de
Tamam, bekle sen beni.
ben yaptım, çok güzeldi.
Aa, benim rengim neydi? Aa, ben rengine göre yapmıyordum.
Ne yaptın?
Unuttum arkadaşlar.
Ne yaptın?
Yok, göstermeyeceğim. Gitme, gelme.
Bir göster.
Ya hayır, gelme işte. Allah Allah.
O zaman kaybettim. Ben kazandım.
Hayır bekle, daha bitmedi sürem. Var daha. Bir dakika, mor mor.
Ne?
Arkadaşlar ben direkt o renk challenge'ı unuttum ya. Neyse neyse, bir şey olmaz. Şimdi mora devam ediyorum. Yani çılgın bir şey olmam lazım. O yüzden şeytan kuyruğu koydum. Mor olduğu için. Şimdi P yazacağım.
Ama benimki de çok tatlı olmuş.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir şey koymam lazım.
Bir az da koyayım. Biraz.
Şimdi bir dakika. Ya etek istiyordum aslında, biliyor musunuz? Bunu koyacağım daha iyi. Ne yapalım arkadaşlar? Ay şu an ne yapacağımı şaşırdım. Pantolon bulacağım çünkü az önce etek giyecektim ama etek bulamadım mor renkte. O yüzden şimdi bakalım.
Arkadaşlar ben direkt bunu giyiyorum bu ara. Gerçekten çok iyi. Şapka da taktık mı? Pardon, şapka diyorum. Saç da taktık mı oldu? Purple olacak, tamam. Çılgın parti.
Oldu mu?
Bence bu gayet çılgın bir parti. Yerine gidiyor. 1, 2,
3.
Aa, yüz niye koymayı unutuyorsun sen? Tip koyamıyorsun, tip.
100 mü? Yani böyle mi bir saniye?
Tamam, hemen bence bir koy.
Böyle mi?
Hayır ya, öyle değil. Şöyle.
He, ben size mavinin koyacaktım.
Uykulu uykulu bir tane. Heh, şu. Bu uykulu. Zaten içiyor gibi duruyor. Tamam, bence bu.
Ya da bu koyayım.
Hayır. Bu ne alaka? Uyurken böyle mi? Bence bu. Tamam, bence de 10 veriyorum. Çok güzel olmuş. Mantıklı. Bir dakika, hatta göstereyim, ekranı küçültüp. Bakın kardeşim pijamalı oldu bence.
De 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 de.
Dön önüne. Önüne dön.
Pijama maskeleri.
Tamam. Bana kaç veriyorsun? Çılgın olmuş muyum?
10. Çılgın lan kız.
Tamam.
Şeytan resmen. Ben.
Sana da 10 veriyorum. Arkadaşlar 10 10. Şu an diğer turda Cat kazandı.
Ama içecek çok sevdim ben içeceği.
Şu an 1-1 olduk.
Dur bir saniye, ben bunu yazdıracağım. Yapsana yazdırmayı. Ama dur.
Arkadaşlar şu an bunları çıkarıp geliyoruz. Arkadaşlar geri geldik. Bu arada hem bu son tur ve renk söylüyorum. Cihat, sen kırmızı bir YouTuber ol. YouTuber karakter yap. Sen bana ne diyorsun?
Sen de siyah korkunç ol dışarıda.
Tam dışarıda korkunç gezeceğim ama siyah halimle. Sen de YouTuber olacaksın kırmızı renkli. Hadi bakalım, korkunç olma zamanı. Bunu koyuyorum bence. Bu çok korkunç duruyor çünkü. Arkada da böyle bir şey koyacağım. Sonra böyle bir şey koyacağım. Sonra burada bunu koyacağım. Sonra buradan korkunç kanlı bir tişört koyacağım. Katil gibiyim. Sonra pantolondan böyle bir şey koyacağım.
Böyle olur mu güzel? Böyle güzel.
Ama kanlı bir...
Biraz kırmızıyla siyah koyuyorum ben.
Ya bana tam bir şey olmaz.
Yırtık mırtık bir şey de koyabilirim. Sincerimin, yani bu gayet iyi bence. Bu bence gayet iyi. Bence saça geçebilirim. Bunları koyacağım. Sonra bunu koyup bunları koyacağım.
Erkeği koyabilir misin?
Hatta bunlar yerine
Patronun erkeği.
bunu koyacağım hatta. Bunun yerine başka başka bunu koyacağım. Bir de şeytan kuyruğu koyacağım. Bir de bunu koyacağım. Yok, bunu korkunç değil. Bunu böyle ya, bunlardan bir şey koymayacağım. Şunları koyacağım. Oha. Çok değişik ve korkunç oluyoruz bence. Bir de ne koyayım ne koyayım. Bir gözüm çıkmış olsun böyle. Ağzımda da bıçak tutuyorum. Bence güzel oldu.
Ay, gözükmüyor.
Direkt aslında buradan alabilirdim ama almadım. Çünkü gerek yok. Ve yürüyüşümü de zombi yürüyüşü yapacağım. Nerede zombi? Zombi yürüyüşü mü?
Ha, ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Ha, bitirmedim. Hayır, bitirmedim.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Korkunç olduk mu olmadık mı? Yoruma aşağıya yazın. Olduysak abone olun. Geliyorum.
Dur yapma.
Bu arada bıçak nasıl? Bence acayip iyi. Ağzımdaki bıçak acayip iyi yaptı karakteri diye düşünüyorum. Düşüncelerinizi aşağıya yazın.
Bir tane mavi bir şey koydum. Bir tane.
Tamam. 1, 2, 3. Cat. Niye tip koymayı unutuyorsun?
Ya
Aksesuar da koymuyorsun. Çok
tamam git, ben bir tip koyayım. Aksesuar da koyayım.
Tamam, bence Cat biraz düzenlesin. Mesela kulaklık koy. Çünkü kırmızı bir tane kulaklık bu hani YouTuber, böyle gaming YouTuber oluyorsun ya işte.
Kulaklık mı? Kulaklık mı?
Evet, kulaklık var ya hani böyle. Arkadaşlar şunu anlatıp geliyorum ya. Arkadaşlar şimdi Cat'ı bekleyene kadar geliyorum.
Geliyor.
Arkadaşlar Cat bitirdi.
Geliyorum.
O beni görmüştü zaten. Bu sefer çok iyi oldun. Bence ben korkunç olmuş muyum?
Harbi çok korkunç lan.
Peki o ağzımdaki bıçak?
Bu nereden buldun lan?
Ağzına. Bunu yüzlerde buldum. Ha şurada gözlük kısmı var ya, şuradan buldum. Bekle bak.
Dur bir bakayım.
Şuradan. Alta indim bir baktım bıçak var. Ay bir şey çıktı. Allah. Bak şurada.
Gözlüklerden mi?
Evet bak bıçak.
Tamam.
Kaç veriyorsun?
Bakayım. Ki. Ama çok sanki şey gibi. Nasıl diyeyim? Sanki delirmiş.
Evet. Biraz işkence gördüğü için deliye dönüşen sonra katile dönüşen biri oldum. Sen de gerçekten güzel bir YouTuber oldun. Ben sana 10 veriyorum. Sen bana kaç veriyorsun?
1000.
<laughs> Yani 10. Arkadaşlar biz eski halimize dönüp geliyoruz. Sonra videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar Jat bu kombinini beğendiği için bunu geri koydu. Onu zaten Siv yapmıştı. Neyse. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın. Öptüm.